Merhaba, ben Elis Köksal. Galata Eğitim Online YÖS öğrencilerindenim. Online derslerden çok memnunum ve çok verim aldığımı düşünüyorum. Hocalarımı çok seviyorum. Her sorduğum soruya yanıt alabiliyorum. Ayrıca Galata Yayınları'yla sınava çok iyi hazırlandığımı düşünüyorum.
Merhaba, ben Anali Şirkani, Era Koleji'nde okuyorum. Galata Eğitim Kurumu'nda YÖS için eğitim almaktayım. Galata Eğitim'den ve hocalarımızın ders anlayış şeklinden çok memnunum. Rehber hocamın ödevlerimizi görüntülü takip etmesi benim için daha etkili oldu. Bütün kuruma teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ben Ata Mustafa Gültekin. Kırklareli Lüleburgaz Ramazan Yaman Fen Lisesi'nde 12. sınıfa geçtim ve aynı zamanda Galata YÖS Dershanesi'nden online eğitim de almaktayım. Dershanemiz cidden çok iyi. Hocaların ilgisi olsun, bize gönderilen kitaplar olsun, yapamadığımız soruları sorduktan sonra bize gösterilen özen olsun. Her şey çok güzel, çok iyi. Bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Tanzanya'dan Galata YÖS online ders öğrencisi Ümmü Gülsüm. Öncelikle şunu demek isterim ki ben online derslerimizden çok memnunum. Hocalarımız bize yüz yüze dersten bir farkı yokmuşçasına online ders işletiyorlar. Ve aynı zamanda kaynaklarımız da soru çeşitliliği ve soru kalitesi açısından çok iyi kaynaklar. Yani ben dershanemizden çok memnunum. Buradan bütün hocalarıma da teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Galata YÖS Online ders öğrencisi Elif. Ben Tanzanya'da yaşıyorum. Bu yüzden online ders alıyorum. Online dersler hakkında çok fazla önyargım vardı. Fakat bu dershaneyi seçtikten sonra önyargılarımın çoğu kırıldı. Hocalarımızın desteğiyle ve aynı zamanda kitaplarımızın fazla olması sebebiyle çok fazla soru görebiliyoruz. Ve bu bize çok işe yarıyor. Dershanemizden çok memnunum.